Hayret! Nasıl oldu da bir manken eskisi bulamadım buraya?
Ne?
Yeni sekreterin. Temiz bir çocuğa benziyor.
Ya yine mi be Jülide?
Yalan mı canım? Ha?
Başlamayalım yine. Ne o? Alışverişe mi?
Dikkatli ol. Benden söylemesi.
Yarın ikide randevu verebilirim size. Bir saniye lütfen. Buyurun Melih Bey. Hemen geliyorum. Ahmet Bey, yarın iki size uygunsa yazıyorum. Tamam, iyi günler. Buyurun efendim.
Şuradan Temmuz ve Ekim dönemlerini verir misin bana?
Peki efendim. Ne yapıyorsunuz siz?
Hadi, ne var bunda?
Bırakın beni.
Dur ya.
Bırakın!
Sen adam değilsin.
Bana bak.
İşin de senin olsun, paran da. Rezil herif. Hadi Canan. Gidelim.
En doğrusunu yapmışsın oğlum. Ulan eskiden tezgah sahibi adam yanında çalışana Allah emaneti diye bakardı. Bu ne rezilliktir ya.
E peki bu edepsiz adam sizin nişanlı olduğunuzu da mı bilmiyor?
Adımızı biliyor mu ki onu bilsin?
Kendimi hiç bu kadar kötü hissetmemiştim. Dinleneceğim biraz.
Hadi dinlen kızım.
Ben de müsaade isteyeyim.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Annenlere selam söyle oğlum.
Baş üstüne. Şey, ben en kısa zamanda bir iş bulurum inşallah. Siz fazla tasalanmayın.
Elbet oğlum. Aç mezarı yok ya. Allah bir kapı açar.
Hayırlısı olsun oğlum. Hadi güle güle.
Aa, bu ne hoş sürpriz. Haber verseydin de yemek söyleseydim hayatım.
Verecektim ama sekreterin gitmiş. Bu rekor kırdı ha Melih? Kız sağlam çıktı.
Canım bak, vallahi yani...
Biliyor musun? Bu meseleyi artık çözmem gerektiğini düşünüyorum.
Hayatım bak.
<laughs> Şu soruyu sordum kendime. Senin gibi içi çürük birine niye katlanayım ki?
Hadi. Hadi yemeğe çıkalım. Bırak şimdi bunları ha.
<laughs> Soruyu sordum ve cevabını da veriyorum. Katlanmayacağım. Ha, bu da son yemeği. İstediğin kadar yiyebilirsin. Hı?
Anne, başka para yok mu hiç? Yok. Neyse, belli etme babama. Hesaba filan yazdırırım artık. Babam üzülmesin diye saklıyoruz sözüm onu ama her şeyin farkında. Eğer hemen bir iş bulamazsam...
Sen ilgilen onlarla. Ben galiba bir iş buldum.
Çok güzel bu Ali, nerede?
Vallahi yer biraz değişik. Ama hani ne derler, akmasa da damlayacak bir iş işte. Size de yeter, bana da.
Dur. Sen, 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 sen abi. Sizler gelin. Tamam. Tamam kardeş sen kal, eyvallah. Gidiyoruz hadi.
Dur dur. Adamı öyle görünce çok şaşırdım. İşte öyle. Kadın sonunda kovmuş bunu demek ki. Bir zırnık alamamış. Orada öylece dikiliyordu.
Ah, ah. Demişler ya, keser döner sap döner diye. Tamam bu işte.
Sanki o adam bir kabukmuş da kırılıvermiş gibi.
Eh, ikindi vakti geldi, oturmamak lazım. Ya işte. Okuyabilene her Allah'ın günü ibret kitabı. Ben onu bunu bilmem. Azanın zevali yakın, zalimin helakı çabuk olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.